Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Belis'le birlikte Belis'in odasında 24 saat kalacağız.
Yemekleri göstersene Aras.
Evet, bunları yanımıza aldık. Peynirli, balık kraker, çikolata ekmek. Şu benim.
Ben de burada su içiyordum.
Evet, su aldık, meyve suyu aldık. Sürahiyi direkt getirdik.
Evet.
Şarj aleti falan aldık. Şu oyuncaklarımız, yastıklarımız burada.
Ben şu an Ben hala tıkınıyorum.
Arkadaşlar Belis'in kanalına bakmayın atmış mı diye, atmıyor çünkü. Bunu atmayacak.
Evet.
Evet, şimdi bunu yiyeceğiz. Arkadaşlar yedikten sonra gelirim ben. Durduralım. Arkadaşlar ekmeğimi yedim, bakın hiçbir yerde yok.
Ben annemden gizli.
Şuna çöplerimizi atacağız.
Evet.
Şu yaprakları koymuştuk.
Beni gösterme, canı çekerler.
Ne?
Canları çeker, gösterme bunları.
Evlerinde yok mu? Ha arkadaşlar bu arada canınız çeker, yanınıza bir şey almayı unutmayın.
Evet.
Canınız çekince de alın.
Bu videoyu izlerken yanınıza bir şey alıp izleyin.
Evet. Bir kahve, meyve suyu, çay gibi.
Hı hı.
Ya da iced tea.
Ay almayı unuttuk.
Evet, iced tea almayı unuttuk.
Kaç şansımız olsun? 10. Ama
10 değil, 10 az, 2. Arkadaşlar 2 şansımız var. Tabii Belis'in 2, benim 2. Ha benim 1, senin 1. Yok yok, 3 az. 3 az yok, fazla. O zaman şey olsun. 3.
İkimiz 4 hakkımız olsun.
İkimizin de 3 hakkı olsun ama her gittiğimizde bir şey almak zorundayız. Her gittiğimizde 2 şey alırsak 2 hakkımız gider. Çünkü öyle yaparsak bir sürü hakkımız kalır.
Ay.
Hatta bir tane hakkımız olsun. Senin bir, benim bir. Sen git şeyi, Ice tea getir. Ben de bir şeyler düşüneyim.
O zaman bunları içmeyiz biz.
İçeriz içeriz yine. Arkadaşlar <laughs> Dalin kapağı. Hadi gelin arkadaşlar. Biz de
Var. Canlarım kızabilir ha.
neye? Aa evet.
Bence onu en son gizli gizli alalım.
Evet.
Bitirdikten sonra. Ben çıktım ama sayılmıyor. Almadım bir şey.
Anladın.
Almadım bir şey.
Hakkın bitti. Benim var ama bir tane.
Ama ben bir daha çıkarsam senin hakkın biter.
Sen bir daha çıkarsan değil, ben çıkarım.
Tamam. Ama Ayşe'nin nerede olduğunu bilmiyorsun sen.
Söylersin. Ben alırım.
Ben de bilmiyorum. Ancak bakarak ben de seninle gelirim o zaman.
Kapıyı kapatmamız gerekli.
Ben de seninle gelirim. Ama bir yer, bakın ikimiz farklı odalara gidersek hakkımız komple biter.
Evet.
Odaya girme hakkımız da kalmaz.
Evet.
O yüzden ikimiz aynı anda dolaşmamız lazım.
Hak olmasın.
Bence de ya. İhtiyaçlarımızı sınırsız karşılayalım.
Sınırsız. Sadece bunlardan.
İyi ki sürahi almışız. Susayınca ne yapacaktık o zaman?
Sen de bir de termosu alsaydık hemen biterdi.
Evet.
2 bardak yetiyor ona.
2. 2,5 yetiyor.
Bir de yarım kalıyor. Onu da paylaştırsak.
Yani evet.
Bunu biz 3 günde bitiremiyoruz.
Evet lan. Arkadaşlar.
Ama çok içmeyelim, o benim de gel.
Evet.
İçer mi ben içiyorum yine.
Acaba şu an içmeyeceğim ben.
Bak sana kalmaz ha.
Ya.
<laughs> Şaka şaka. Biraz.
Ben de meyve suyumu içerim. Susayınca. Dıt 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 dıt. Arkadaşlar resim falan da yapabiliriz. Melis de oradan like yapıyor. Yani her şey var.
Evet.
Bu kalemden bile var.
Keşke içeri tuvalet döşeseydik.
Oha oha. Arkadaşlar bu arada tuvalet hakkımız var.
Evet, sınırsız o.
Evet. Yani altımızı mı?
Ne yapalım, şurada bir köşeye poşet koyacağım.
Ha yani. Ayıptır ayıp ayıp.
Ayıp ayıp. Saygı, saygı diye bir şey var.
Saygı diye bir şey var. Ayıp diye bir şey var.
Ama Aras 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6 tane şey getirdik.
Açalım mı?
Aa, onu buna batıralım.
Bu peynirli çikolata <laughs> iğrenç.
<laughs> Bunu batıralım.
Fare bunu görse tekte bitirir. Peynirli çünkü. Arkadaşlar açtım.
Kaynatacağız. Ocakta kaynatacağız bakın.
<laughs> Dur.
Görünmüyor.
Of.
Hadi iğrenç.
Güzel.
Benim tipimi görmek isterdiniz ama gösteremeyiz.
Evet.
Yasak koydular.
Benim annem kesinlikle koydu.
Bizim annem böyle.
Gösterirsem YouTube'a şifre koyacak.
Ha?
Yüzümü gösterirsem YouTube'a şifre koyacakmış.
Benim annem kızıyor ama acayip derece çok değil. Normal kızıyor. Kızım yapma böyle diye.
Benim annem bir daha gösterme. Arkadaşlar benim kanalımı çok eskiden beri izleyenler yüzümü bilir. Eskiden gösteriyordum.
Evet.
Kanalı ilk açtığımdan beri.
Benim de biliyorsunuz. Benim de biliyorsunuz. Ben çok video çekiyorum. Çok like alıyordu.
Ben de.
Ama sildim hepsini, like'larım da gitti.
Benim de.
Arkadaşlar bana o abone niye kimse olmuyor? 5 abonem var ya.
Arkadaşlar. Hadi ASMR.
A, S, B, R, A, S, B, A, S, B, R, A, S, B.
Arkadaşlar tavamız bile var. Aa, benim çantamda plastik tenis topu ve tenis raketleri de var. Tenisle oynayabiliriz.
Canım tatlı çekti.
Bakkaldan aldım.
Ama tuzlu tatlı aynı anda yiyemeyiz. Bu son olsun. Sonra yiyelim.
Sonra yeriz.
Sonra. Evet. Kaldırıyorum. Ağzına çıkar.
Arkadaşlar akşama kadar burada kalacağız.
Ama burada uyumayacağız.
Yani.
Sadece
Arkadaşlar bu arada
bak Aras, bu senin bu benim, tamam mı? Karıştırma.
tamam. Arkadaşlar biz bu arada şu an İstanbul'dayız. Yarın gideceğiz.
Evet, o yüzden bol bol video çekeceğiz burada. Özlem geçirin siz de. Arkadaşlar bakın yeni bir yer buldum. Altımı gösterebilirsin. Bak olduğum yeri.
Evet. Burada.
Bu da annemin iş yeri telefonu. Böyle.
Evet, dur dur yapma. Ekran yansımadan yüzümüz gözüküyor.
Aa evet.
Ben bir kere yapmıştım.
Arkasını gösterebiliriz ama bu.
Evet.
Böyle. Kılıfını çıkartırsam yüzümüz görünür.
Bu da Melis'in tableti.
Böyle.
Pembe.
Hadi bakalım. Aras sakın gösterme. Kulağına söyle.
Evet.
Bakalım. Evet, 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 evet. Düşündüğüm gibi, düşündüğüm gibi, düşündüğüm gibi, düşündüğüm gibi.
Bakayım. Göstermeyelim. Evet, evet, evet.
Hayır, hiçbir şey demedik arkadaşlar. Sadece telefonun kılıfını çıkartıp rengini tahmin etmeye çalıştık. Ama size gösteremeyiz. Bu özel bir şey.
Evet.
Bunun için küsmeye gerek yok yani.
Yani evet. Özel bir şey olabilir. Arkadaşlar pardon.
Size pek güvenmiyorum. Size pek güvenmiyorum ben.
Arkadaşlar gösteremeyiz yani.
Evet, güveniyorum.
Ben güveniyorum.
Ben yani böyle kendi numaranızı verecek kadar güvenemiyorum. Diğer şekillerde güveniyorum ben size.
Ben de. Yani. Kim arkadaşlarına güvenmesin ki?
Evet ya. Siz de bizim arkadaşımızsınız. Benim öyle dediğime bakmayın. Ben sadece özel şeyleri söylüyorum. Siz de bize söyleyemezsiniz.
Evet yani benim 960'tan fazla arkadaşım var.
Küs.
Bir okuldakiler, sokaktakiler ve siz.
Benim binden fazla. Binden fazla var ya.
Benim de yani çoğunluğu da sizsiniz.
Evet. Mesela Aras'ın kanalına bir abone olunca siz sevemiyor musunuz? Seviniyorsunuz. Ben de mesela arkadaşımın kanalına 1 milyon kişi abone olsa ona da havaya uçarım resmen. Benim illa benim kanalıma birisi abone olacak diye bir şey yok.
Yani. Tanıdıklarımın kanalları.
Evet, ben de. Yani.
Arkadaşlar yani.
Sevinirim ben de tabii. Böyle kıskanmam, trip atmam.
Evet. Mesela
Küsersen bile sevinirim yani. İyi.
yani evet.
Ben mesela Aras'la küstüm diyelim. Ben Aras'la küstüm diyelim.
Evet.
Onun kanalına 1 milyon kişi abone oldu diyelim. Ben çok sevinirim. Havalara uçarım resmen yani.
Hani küçükken küstüğümüz gibi.
Evet. Hani lirayı çekiştiriyorduk Kars'ta.
Evet.
O benim.
Karta değil.
Ay ne, pardon. Urla'da mıydı?
Burada.
Ha?
Burada.
Burada evet. Çekiştiriyorduk Nilo'yu. O benim.
Arkadaşlar Melis'in Nilo'yu çekiştiriyorduk.
Hadi gösterelim. Evet buydu. Peluşu. Bakın.
Bunun peluş oldu.
O benim. O benim.
Hatta sonra dedem bana da almıştı.
Evet.
Hatta evde var.
Benim vardı ama nerede bilmiyorum.
Göstermiştim bir videoda.
Nerede bilmiyorum.
Shorts videosu, oyuncakların videosunda.
Aras.
Yok, peluş gücü videosunda.
Videoyu kapattıktan sonra sana bir şey söyleyeceğim. Ama kapattıktan sonra.
Dur, durdurayım kulağımı söyle. Evet.
Ne dedim biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi o jengalar var ya. O jengaları ben yanlışlıkla kutuya koyacağıma nereye koymuşum biliyor musun? Dolabın üstüne koymuşum.
<laughs> Dağınık sonra aşağı mı düştü?
Alma. Kardeşim almasın diye evet aşağı düştü.
Of çok kötü.
Hani biz uyuyorduk, bu Jenga'nın bir tanesini deneme olarak dolabın ucuna koydum. Biz annemle uyuduk, şok diye yere düştü.
Oy. Benim yengem aslında vardı, kayboldu.
Onu söyledim, onu söyledim. Biraz merak edin diye öyle durdurup söyledik. Aras yan tutuyorsun.
Evet. Yo, sana göre yan. Bana göre bak düz.
Acıktım. Keşke yanımıza makarna alsaydık.
Ben yemiyorum.
Ben de biliyorum.
Ben yemiyorum.
Ben de biliyorum senin yemediğini.
Ha.
Şakadan diyorum. Makarna olsa ben odaya götürüp yemezdim. Çok kokardı, çok kokar.
Keşke burada gerçek ocak olsaydı. Şunun gibi değil. İçine patates kızartırdık.
Elimizi yakardık, elimizi yakardık.
Ha, evet, patates falan kızartırdık ama bir de.
Nasıl kızartılır sen biliyor musun?
YouTube'dan bakardık. Aa, keşke olsaydı. Mısır patlatırdık. Ben biliyorum patlatmasını.
Sen kendin patlatıyor musun?
Evet.
Bizde var ki mısır.
Mikrodalgada da patlıyor, ocakta da. Ben ocaktakini bilmiyorum.
Anneme söyleyeceğim.
Mikrodalgadaki.
Ocakta bize akşam mısır kaynatacak.
Evet.
Hadi. Hadi dans edelim. La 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 la. La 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 la. Hadi arkadaşlar yüzünüze krem fışkırtalım. 1 2.
<laughs> Tabii ki şakaydı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Korktunuz mu?
Hadi gelin size makyaj yapalım. <laughs> Al bu anlık pudra. Şöyle.
<laughs> Bu arada o kalem, ona benzer bir kalem bende de vardı.
Ha.
Ucunda şeftali vardı.
Şöyle. Bak arkadaşlar şöyle.
Şeftali vardı. Benimki de tükenmez kalemdi ama tükenmişti.
Benimki de tükenmez.
Tükenmişti ve ucunda şeftali vardı.
Alın size gülücük gönderiyorum. Gülücük.
Keşke öpücüklü kalem olsaydı, gönderirdik öpücük.
<laughs> Bunu da alırım yiyorum.
<laughs>
Aras.
Ne oldu?
Keşke dolaptan buz alsaydık suyun içine atardık.
Evet. Dolaptan buz alsaydık çok güzel suyun içine atar. Çok güzel içerdik.
Ama olmaz, bizde buz yok.
Hatırlıyor musun?
Ama hasta olabiliriz, hasta olabiliriz.
Hatırlıyor. Hatırlıyor musun? Annelerimize şaka yapacaktık. Anne diyorum, dedelerimize şaka yapacaktık. Suyun içine şeker atmıştık.
Şaka arkadaşlar ya.
Evet.
Şaka, siz de her şeye inanıyorsunuz. O Jenga olayı da şaka bu arada.
Siz her şeye inanıyorsunuz.
Siz de geldik.
Ya oha ya, abartma abartma.
Şaka şaka. Acıktım.
Ne?
Hadi arkadaşlar biz kapatalım, biraz oyun oynayalım.
Oyun oynarken de çekelim.
Oyun oynarken çekersek böyle. Evet.
Evet.
O yüzden arkadaşlar size oyun izlerken sadece bir kısmı.
Evet. Yani iki elle yapacağımız şeylerde çekemeyiz. Hani bir yere sabitleriz onu, kamerayı.
Evet ama yüzümüzü de gösterebilir yanlışlıkla. Biz öne geçersek belki o da bize gösterir.
Keşke maske olsaydı.
Yapalım.
İp yok.
Var.
Bu odada mı? Of ya.
Keşke olsaydı.
Keşke.
Ama delme şeyi yok.
Delme, makasla ben delmeyi biliyorum. İkiye katlıyorsun, sonra kesiyorsun, deliniyor. Aga be.
Aradan sincap çıkıyor. 1, 2, 3.
Arkadaşlar size komik bir şey göstereyim mi? Bakın. <laughs> Bakın.
Bakın.
Dur flash açayım. <laughs> Alacağım, durun. Aldım.
Bakın şimdi arkadaşlar size Nilo'nun bir özelliği var. Bakın. Tospik Niloya. Tospik Niloya.
Tamam.
Yanında Tospik. Efendim. Hayır. İçme priz burada.
Ay yandık.
Burada. Candayı veremiyorum ama dışarı çıkamıyoruz biz. Sen gel al. Al.
Evet.
Şöyle koridordan yolluyorum sana.
Elini dışarı çıkarma.
Oo. Elimi nasıl dışarı çıkarmayayım?
Çıkarma.
Oh, elini çıkarsaydın olmazdı.
Evet.
Kaybederdik.
İki tane priz var neyse ki. Senin şarj aletini ben hiç görmedim. Seninkini buraya takılı bırakıyorum.
Tamam.
Şöyle sen telefonunu buraya koyabilirsin.
Yok düşer. Evet, şöyle takarım. Sonra telefonum düştü.
Na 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 na.
Ah, ah.
Na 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 na. Arkadaşlar biz videoyu kapatıyoruz. Bayağı bir çektik.
Oh.
Depolama az edilecek şimdi.
Bence bitirmeyelim.
Ama çok çektik.
Çok mu? 16 dakika olmuş sadece.
Yuh.
Ne diyorum ben bir kere 27 dakikalık video.
Ama biz oyun oynayamayacağız şimdi.
Ha, evet.
Arkadaşlar kapatıyoruz. Size son kez oyuncakları göstereyim. Gel.
Speaker ben hep görüyorsunuz. Kedi, ayıcık, Niloya, kameraman hep görüyorsunuz.
Ben bilmem.
Bye bye.
Bay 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 bay.